Üşüdün mü?
Yok, zahmet etme. İyiyim ben. Üşümüyorum artık.
İyi. Ben senin için söylemiştim.
Sağ ol, çok iyisin.
Sen söyle bakayım şimdi bana. Bu Gülsüm'ün hikayesini biliyor muydun? Ne de olsa benden çok dertleşiyorsun ya Gülsüm'le. Yok hayırdır yani, sen ne gülüyorsun ki şimdi? Ha? Söyle. Söyle, komik bir şey varsa biz de gülelim.
Ağlanacak halime gülüyorum. Oldu mu? Söylesem de gülmezsin ki zaten. Komik bir şey söylesem de gülmezsin. Gülmeyi bilmiyorsun çünkü.
Doğrudur. Doğrudur, benim için sıkıntı yok. Sen şimdi lafı uzatma da soruma cevap ver.
Bu mu? Abidin'le Gülsüm hikayesini biliyor muyum, bilmiyor muyum? Aynı nakarat. Ferhat Aslan sorsun, Aslı cevap versin.
Biliyor muydun, bilmiyor muydun?
Bilmiyordum. Oldu mu?
Olmadı.
Yeni öğrendim. Ama ne dedim biliyor musun içimden öğrendiğim zaman? Helal olsun Abidin sana dedim. O kızın elinden tutacak, herkesi karşına alacak cesaret var sende, sana helal olsun dedim.
Acıyor mu?
Acıyordu. Şimdi geçti.
Dedim ben sana. Benim yüzümden neler oldu baksana şu haline. Ya bugün Aslı kurtardı abimin elinden beni.
Gülsüm, abin seni çok seviyor. Sana kıyamaz. Kıyanı da yakar biliyorsun.
Hepsi benim yüzümden oldu. Her şey benim yüzümden oldu.
Geçecek Gülsüm. Bu yaralar da, bugünlerde hepsi geçecek Gülsüm.
Ama şimdi bir şey yapmamız lazım. Daha doğrusu benim yapmam lazım.
Ne?
Yiğitlere gidiyoruz.
Neden?
Gülsüm'ü de ben doğurttum. Zaten söyledim bunu sana.
İş işten geçtikten sonra değil mi?
Evet, iş işten geçmişti. O kız kalorifer dairesinde doğurmaya çalışırken, ızdırap çekerken birinin onu doğurtması gerekiyordu. Sen neredeydin? İnsanlar senin gözünün içine bir cümle için bakarken sen neredeydin?
Ben onlar için kendimi ateşe attım. Ben onlar için kendimi ateşe attım, ateşe! Ama sen bunu anlayamazsın.
Anlatsaydın anlardım biliyor musun? Ben seni anlardım. Dinlerdim seni. Acını da paylaşırdım. Ama sen hep kaçmayı tercih ettin. Seni seven insanların hayatında o kadar yoksun ki. O kadar uzaksın, o kadar mesafelisin ki tek bildiğin bitmek tükenmek bilmeyen öfkeni boğazımıza dizip hesap sormak. Ne bekliyorsun ki? Bugün abim geldi hastaneye biliyor musun? Geçen gün konuştuklarımızdan içine dert olmuş, daralmış. Kardeşim iyi misin, seni kırdım mı dedi. Ayaküstü uğramış. Çünkü abilik böyle bir şey. Bugün Abidin de Gülsüm'ün elinden tutuyor. Dünyayı karşısına alıyor. Neden? Çünkü sevgi böyle bir şey. Ama sen bunu bilmiyorsun.
Aynen. Ben senin o abin gibi bilmiyorum abilik yapmayı. Doğru söyledin. Doğru.
Bilmemen ayıp değil ki. Sen öğrenmeyi seçmiyorsun. Sorun da bu. Yaralı bir hayvan gibi sana yardım etmeye uzanan bütün elleri ısırmaya çalışıyorsun sen.
Abidin'le Gülsün evlenmeyecek. Anladın mı? Abidin'le Gülsün evlenmeyecek!
Nokta. Ne oldu? Zeki Ferhat Aslan istemediğin bir şey oldu şimdi ahkam mı kesiyorsun? Evlenmeyecekler diye apar topar. Sen ne yaptın bana? Ha? Sen bana ne yaptın?
Söyle bana. Söyle sen benden ne istiyorsun? Söyle bakayım.
Senden artık hiçbir şey istemiyorum. Senden artık hiçbir şey istemiyorum. Anladın mı? Ne istiyorsun benden? Ne? Ne söyleyeceksen söyle.
Ben sana söyleyeyim mi? Senin ne söyleyeceğini ben sana söyleyeyim mi? Ben karanlığım, ben bataklığım, ben çirkinim.
Sen dedin.
Ben dedim evet. Ama sen bunu kabul etmeyi seçtin. Seçmedin mi? Neden? Çünkü böylesi daha kolay değil mi? En basiti bu. 12 yaşında bir insanın canını almış olabilirsin. Hayat seni ummadığın bir yere sürüklemiş olabilir. Hepsi benim kabulümdü. Ama sen oradan çıkmak istedin mi hiç? Denedin mi o karanlıktan çıkmayı? Uğraştın mı bunun için? İtiraf etsene kendine. Ben sana söyleyeyim, hayır. Hayır! Yapmadın. Karanlık senin sıkıştığın bir yer değil. Sen bile isteye seçiyorsun oraya saklanmayı, sığınmayı. Neden? Çünkü kendini orada daha kuvvetli hissediyorsun. Hatta bu hayatta kendini tek kuvvetli hissettiğin yer orası. Yalan mı? Ve ben bunların hepsini senin gözünün içine baka baka gördüm. Seni aldım. Doğup büyüdüğüm eve götürdüm ben. Niye? Belki bir şey anlarsın diye. Ne yaptım ben biliyor musun? Liseden sonra bütün arkadaşlarım gitti, evlendi. Birçoğu gitti, 2 sene sonra anasını hırkasını giydi, bir köşeye oturdu. Öyle yaşadı. Ben üniversitedeki abilerimin, ablalarımın kitaplarını aldım. Kullanılmış kitaplarını hepsini sildim, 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 tekrar yazdım. Senin bu hayatta silip yeniden yazmaya cesaretin var mı Ferhat? Eline silgi alıp yeniden silmeye, kalemi alıp yeniden yazmaya. Ben sana söyleyeyim, yok. Senin benim gözümün içine bakıp iki kelimeyi bir araya getirmeye cesaretin yoktu. Hadi söyledin. Onun arkasında durmaya cesaretin yok. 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 Anladın mı? Yok. Bırak. Bırak, bıraktın zaten. Bırak.
Bırak. Bırak. Bırak.